Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ağlayan pasta tarifini vereceğim. Öncelikle kabımıza 4 yumurta ekliyoruz. 1 su bardağı toz şeker ekledik. Şimdi blenderla çırpacağız. Şimdi yumurtalarımızı hepsini çırptık. Şimdi süzgecin üzerine un ekledik. Kabartma tozu ekledik. Vanilya da ekledik. 2 3 yemek kaşığı kakao. Böyle elliyoruz. 4 yemek kaşığı süt. Fırınımızı 160 derecede açıyoruz. Şimdi blenderla yaptığımız karışımımıza hepsini böyle borcama ekliyoruz. Yağladığımız borcama. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi balkona koyup soğumasını bekleyeceğiz. Aynı zamanda yaptığımız çikolata sosu da o da soğutmayı bekliyoruz. Şimdi krem şanti yapacağız. 1,5 su bardağı süt ekledik. Şöyle krem şantimizi kekimizin üzerine sürüyoruz. Şimdi yaptığımız çikolata sosunu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, ağlayan pastamızı dilimliyoruz. Akşama kadar beklettik buzdolabında. Evet arkadaşlar, ağlayan pastamız böyle oldu. Çok güzel oldu. Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Bu arada Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.